Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. 19 Eylül Perşembe günü itibarıyla A101 marketlerinde motosiklet tutkunlarını sevindirecek bir kampanya başlıyor. Kampanya kapsamında, 299 TL gibi oldukça uygun bir fiyatla motosiklet eldiveni ve 119 TL fiyata da sele filesi satışa sunuluyor. A101'de satışa sunulan motosiklet eldiveni, sürücü güvenliğini en üst düzeye çıkarmak için tasarlanmıştır. 3D koruma özelliği ile olası darbelere karşı üstün koruma sağlarken, kaydırmaz iç bölümü sayesinde elin direksiyonda kaymasını engeller. Ayarlanabilir bilekliği ile her bileğe mükemmel uyum sağlar. Avuç içi koruma özelliği ise düşmelerde oluşabilecek yaralanmaları minimize eder. Telefonunuzu kullanırken pratiklik sunan dokunmatik ekran uyumlu özelliği ile sürüş sırasında da telefonunuza erişebilirsiniz. 3 boyutlu yapıya sahip file kumaştan üretilen motosiklet sele filesi ise, sürüş konforunuzu artırmak için tasarlanmıştır. Hava sirkülasyonunu sağlayarak selede terlemeyi önler ve uzun yolculuklarda bile rahatlık sunar. Esnek yapısı sayesinde neredeyse tüm 125 cc motosiklet modellerine uyum sağlar. 3 adet güçlü bağlama cırtı ile selenize sıkıca oturur ve kaymayı engeller. Yaklaşık 95 x 62 cm ebatlarıyla yeterli taşıma kapasitesine sahiptir. A101'in bu kampanyası, motosiklet severler için harika bir fırsat. Hem güvenliğinizi artıracak hem de bütçenizi yormayacak bu ürünleri kaçırmayın.